O kadar video çekme adam artık havadayken diyorum. Korkutmak için diyorum diyor. Kuş mu bu amına koyayım?
Sen niye kanada atıyorsun ki kendini?
He?
Kanada atma kendini. Sen ortadan yakala vur.
Ya.
Sen ayakların iyi belli. Bir de bir yazsan rahatlarsınız.
Ahmet hadi bir yaz la bir tane yazamadım.
Ama güzel maç ha.
Bir tane
Öyle dünya ile gökkuşağıyla bitmiyor bu işler. Bir de bitirmek lazım
gökkuşağı yakalamaysa
Yo.
yani.
Onu orada yapmayacaktı, şurada yapacak.
bir tane daha yapacağım ya. Şimdi.
Alayım mı sandalyeni?
Ben hazırım hocam. Ve mücadelede ikinci yarıda ilk düdük gelmek üzere. 3-2'lik skor. Bakalım devre arasından sonra ikinci yarıda durum neleri gösterecek? Samet topla buluşan isim. Geriye döndü Mesut. Selami. Hazırlık pasları bu bölümde Alsancak ekibinde. Uzun bir top kaleye yöneldi. Mustafa için rahat. Oo, yemin et.
Tık tık gitti bizim maç. Vallahi.
Vallahi biz var ya bugün ofiste dedik ki büyük ihtimal Duk alır.
Biz alacaktık zaten de çok zor.
Ne yaptınız 2-1'di ilk yarı?
İlk yarı 2-1'di de bizim patladı Arif'le Feyzo.
Kim? Feyzullah'la Arif mi?
He.
Niye atamadılar mı?
Sıfırlı. Top çok kötüydü. Top felaket kötüydü.
Şundan niye oynamadınız?
Bunu vermediler ki bize.
Ya içeriden biz şimdi aldık değiştirdik topu vallahi.
Vallahi. Geçen bizim maçta bu vardı, kayboldu ama.
Ofiste size vermemiş <laughs> olabilirler bu topu. 4-4 ha? Kaç oldunuz şimdi? 27 mi oldunuz siz?
Aynen. 30 oldu.
Nasıl 30 oldunuz?
Şey maçını verirlerse işte. Üçüne verecekler de.
Alfa. He.
Alfa maçını onunla 30 oldu.
İyi, siz o zaman bir iki güne bir daha maç yapıştırırsınız siz.
Aynen. 2 güne alacağız zaten.
Cuma'ya sizin maç var o zaman.
Aynen. Ya da cumartesi alır.
Ne demek oğlum la, git gelme oğlum benim yanıma ya.
Niye lan?
Ne demek 4-4 amına koyayım?
3-3 la.
3 mü?
Attım oğlum 2 gol bastım la bak.
Kimle kim?
Nasıl kazanamadın ama?
La oğlum adamların kalecileri. 3 top direkten döndü la.
3 tane direkten döndü.
Ananı sikeyim, çalımı gördün mü?
Alsancak Büyükcamili Köyü.
Neler yaptı?
Dünya
Samet inanılmaz bir çalım.
Belki yalan söylüyor.
Ardından yaptığı hareket rakibine faul. Oğlum ama var ya mama kazansa bu 6 puanlık maçtı
Oğlum
He.
biliyorsunuz değil mi?
30-30'uz 30-30'uz.
Kanka 30-30.
Bizim alfa maçına girmediler daha.
Bilmiyorum ya.
30-30.
30-30.
Bir de
Alfa maçını girmedi
Oğlum
bizim averaj öndeyiz.
ama.
onu boş ver, siz bunlarla 6 puanlık maçtı.
Vallahi.
Onlar için de çok önemliydi ha. Siz yenseler onlar da rahatlayacaktı.
Biz kaybettik ama onlar da kaybetti.
Aynen.
Biz 3 gün sonra bir tane daha aldın mı?
Siz bir şey değişmedi ki sizde.
2 gün sonra bir tane daha.
Averaj da değişmedi, bir şey de değişmedi.
Biz 460 lira verdik, bir falan aldık geldik.
<laughs>
<laughs>
Çakmak ver la. Orada.
Geçen Alfa maçı devam etseydi siz ne yapardınız sizce?
Yenerdik kanka. %100 net yenerdik.
Aa biz yenerdik onları. Kadroları çok rotasyon yapmış.
Gerçi kalecileri yoktu.
Rotasyon yapmışlar İttihat maçı var diye ertesi gün.
Çakmak yok. Çakmak.
Adam varsın ya.
Benim hepsi pantolonlar. Kanka orada Eren de var ya.
Cuma'yı kimle alacaksınız?
Kim ne verirse.
Kim gelirse.
Kimle verirse yapmayın oğlum, siz 6 puanlık maç oynayın.
Oğlum biz maç almıyoruz ki hiç. Adam hep bize kendi veriyor.
6 puanlık maç mı var oğlum?
Biz rakip seçebiliyoruz mu öyle? Cet'le alak mı lan?
La oğlum manyak mısın sen ya? Biraz mantıklı düşün. Sen hemen yakınındakilerle maç al ki kazan.
Üsttekilerden al diyor. Ced var. Ced var çünkü bebeler kötü ya. Biz yendik ya onları da.
La Ced'in playoff iddiası mı var oğlum? Manyak mısın sen? Senin kendine yakınlarla al sen.
He.
La oğlum ta
Kim var la?
Sen
şey
Anka var. Anka iyi mi?
15-16, sen 15-16'yı al. Anka'da iyi bak, Anka'da iyi.
Anka 14.
Çentebe de verin.
Kanka biz bir de çok kötü kadroyla geldik ama. Kimse gelmedi ki.
Siz playoff'takilerle alın. Siz o siz var büyük ihtimal şeyle oynar, siz şey oynarsınız, çeyrek oynarsınız çok rahat.
Şu Eren Kalem ayarla ya. Vallahi mi lan ya? Oğlum bak Ümit Dören oynamazsak ama. Çeyrek ne?
Görsün. Oğlum yukarıdakilerin lisansları var. Onları da kovalayın bak.
Oğlum Alfa ile Jamiro zaten çok kötü sıralamasına göre. Allah çarpsın.
Jamirio bugün kazandı mı?
Bilmiyorum. Bugün Mamax'ti Jamiro'ya vurmuş.
Jamirio'nun bugün mü? Bugün Jamirio'nun maçı var. YouTube'a girsene bir canlı yayına. Jamirio maçına baksana.
Dur bakalım.
Bizimki şeyde topluyordu.
Yok.
Evi mi?
Eren'in röveşatası. Dışarıya. Şeye bakın, YouTube'a bakın.
Bunlar ne yapıyor? Bana da ver lan. Oğlum Emircan'la siz var ya. Geçen top çalınmış, Emircan diyormuş ki Duham yapmaz diyormuş. <laughs> Allah.
Vallahi biz dedik ya, Duka delikanlı çocuklar. Vallahi hiçbirisi almaz o topu dedik.
Aa şu toptanmış. He lan şu topla oynamadık mı?
Hı.
Bize kilitlediler bu topu biliyor musun?
Aa bozulmuş mu lan? Ne kitleyecekler abi?
Bu ikinci top mu? Aman akıllım hastanede bir tane mi top olacak?
Arka maçını sakın kaçırma.
Hı?
O yok muydu onda? O yok muydu onda?
Anka'yla bilmem ne. Şimdi köy.
Niye anladın?
Köy
Oğlum Eren Kalem var ya, tanıyor musun?
Hı?
Eren Kalem var değil mi? Tanımıyor musun? Bu sol ayaklı bebe getirdik ya.
He.
Kanki biz gidiyoruz.
Siz Fire'la maç yaptınız mı?
Kimde?
Fire United'la.
Yok 06 United'dan yok. Kanki biz gidiyoruz.
Bak tamam.
Kolay gelsin. Görüşürüz 3 güne hadi.
Eyvallah. Bak kesinlikle şey al. Playoff'ta yakın rakiplerini al.
Tamam. Hadi görüşürüz.
6 puanlık oyna. Eyvallah. Orada bir sakatlık var. Kaptan yerde kaldı. Emre. Umarız ciddi bir problemi yoktur. Emre Selami ile oynadı. Samet gerilerden topu çıkartacak. Kontrolü başarılı değil ama geniş bir oyun alanlarına sahip. Selami ile oynadı sağ kanat. Selami. Ortaya döndü tekrar Samet. Sol kanat. Mesut. Önüne oynadı Sefa, ayağının altından kaçırıyor. Etkili bir atak olabilirdi. Arkası boştu Sefa'nın. Süratli de bir oyuncu.
Burada file var kardeş. O sitede file yok ya.
Top doğrudan oyun alanını terk ediyor. Taç atışını Emre bıraktı. Mesut kullanacak. Geriye doğru Samet. Bu bölümde Samet gerilerden topu çıkartıyor. Takımının ataklarına o yön veriyor. Selami ters kanada iyi bir top. Mesut kontrol edemedi. Selami'den adrese teslim müthiş bir top. Diagonal bir pas. Tüm oyuncuları oyundan düşürebilirdi. Bir kez daha Selami karşıladı kafayla. Orta alanda Alican bıraktı Eren, Alican, Eren. Müthiş paslaştı bu ikili ama Samet.
Ahmet aldı.
Samet bir de çalım. Samet vurdu dışarıya. Yine etkili geldi Samet. İkinci yarıda müthiş hareketler izliyoruz. Bizlere bir resital izletiyor Samet. Çalımları, şutları. Bir Maradona, bir Ronaldinho havası izletiyor. Uzun bir pas Eren indirdi. Gökay. Selami kritik bir dokunuş. Şimdi kontra atak. Samet çekti sana. Samet kayarak müdahale.
Süleyman hissetti.
Kayarak müdahale. En direkt serbest vuruş kullanılacak.
Ver oğlum, bize de versene.
Çift vuruşu kullanacak Alsancak ekibi.
Winston.
Çift vuruş kullanılacak. İlk düdük geldi. Selami vurdu. Kademeden dönüyor top. Emre ikinci yarıda dahil olmuştu oyuna. Alican uzaklaştırıyor. Eren şık bir kontrol. Orta yuvarlakta önünde Gökay hareketlendi. O kendi attı gitti. Eren, Emre. Kaptan bırakmıyor. Serbest vuruş. Tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş kullanılacak. Büyükcamili Köyü için beraberlik fırsatı. İkinci yarıda henüz gol sesi çıkmadı. Gökay var topun başında. Düdük geldi. Gökay yerden kademe. Sefa uzaklaştırıyor. Murat pasını aktardı. Gökay zor da olsa. Koray. Uzun top. Emre kafayla karşıladı. Koray. Süleyman. Arkada pusuda bekliyordu. Önüne alamadı topu. Selami. Uzaklaştırmayı başarıyor bu topu.
Samet istediği gibi kontrolü sağlayamadı. Gökay sağ çapraz terse müthiş pas. Eren atladı ama kime?
Ayağım oynarsa hiçbir şey olmaz, korkma.
Emre. Süleyman Samet'le oynadı Samet.
Geldim Samet, Samet, Samet. Samet.
Sağ kanada Selami. Tek top, riskli bir pas Samet. Çok şık döndü. Alican iki kişiden sıyrıldı. 3'e 2 pozisyon Alican. Kendi gitti. Gökay dışarıya. Müthiş bir pozisyondan yararlanamıyor Büyükcamili Köyü. Alican 1-1 eksiltti rakiplerini. Müsait arkadaşı Gökay'a bıraktı. Gökay sağ çaprazdan çok sert bir vuruş ama çerçeveyi tutturamıyor. Selami geriye döndü. Kaptan Emre. Sol kanada uzun bir pas Samet. Samet Mustafa. İki güzel hareket. Düdük geldi. Emre dışarıya. Müthiş vurdu Emre. Harika bir plase. Öldürücü sol ayağı. Kaleye isabet etse kimse hareket edememişti.
İzleyen var la tabii. Milyonlar izliyor oğlum. Daha yanmaz ki.
Selami geriye dönüyor. Kaptan Emre. O çıkartıyor geriden. O müdahale ediyor. Murat girdi araya. Eren kaleye baktı Eren Emre. Bu topa da dokunmaya başarıyor. Köşe vuruşuyla atak devam edecek ama o bölümde Murat yerde kaldı araya girdikten sonra.
Yanar.
Süleyman'ın midesi yanıyormuş. Kameralarımıza sakatlığını dile getirdi. En azından yerde değil.
Al kardeş al şuradan ya.
Koray. Kaleye doğru. Dışarıya. Etkili bir şut Koray'dan. Uzaklardan avlamak istedi kaleci Hasan'ı. Mesut topla beraber ilerleyecek. Ters kanada Ozan atlayamadı. Eren araya girdi Alican. Sol çapraz ayağından fazla açtı. Korner. Köşe vuruşuyla atak devam edecek. Alican topun başında o var. Ceza sahası kalabalık. Yerden dışarıya Murat. Kaleye doğru dışarıya. Samet uzun top Sefa'ya doğru Koray. Göğüs kontrol. Sefa girdi araya. Sefa dışarıya.
Ters be oğlum.
Kendi kazandığı top tek başına. Alican kontrol edemedi istediği gibi. Paslaşalım. Mesut bıraktı önündeki Samet. Süleyman iyi bir üçgen ama Gazi girdi araya. Alican sol kanada aktardı pasını Gökay. Topla ilerleyecek Selami geçit vermedi. Bir duvar gibi karşılıyor rakibini. O bölümde Koray girdi araya. Korner. Köşe vuruşuyla atak devam edecek. Büyükcamili köyü beraberliği bulmak istiyor ama geride açık veriyorlar. Alsancak'ın hızlı ayakları etkili olabilir. Ozan'ın ortası Sefa vurdu kafayı. Dışarıya. Öndürüye hareketlendi. Uzak köşeyi iyi düşündü. Müthiş de bir kafa vuruşu ama kaleye bir isabet etmiyor bu vuruş. Selami bu topu da karşılıyor. Sefa dışarıya vurdu. İnanılmaz bir pozisyon. %99 değil, %100'lük gol pozisyonu.
Emre dışarıya. Gökay. Topuk pası güzel. Emre tek top Gökay. Ama Samet bırakmadı. Kazandı da. İki kişi birden ekart etti. Samet. Müthiş hareketler. Serbest vuruş. Koray sarı kartı görecek. Samet'e yaptığı müdahalesinden dolayı. Samet yine müthiş bilek hareketleri. Bize futbolun güzel tarafını bugün Samet izletti.
Haftanın golü olsun Samet hadi.
Samet kendisi de inanmıyor gol olacağına ama bakalım neler yapacak. Düdük geldi. Samet plasesi. Dışarıya. Samet bizlere söylemişti.
Ozan geri Ozan.
Murat ters kanada uzun bir top. Sefa girdi araya. Mustafa. Tehlikeyi sezdi. Çıktı kalesinden aldı topu, rahatlattı takımını. Alican. Selami müthiş sıyrıldı ama Murat araya giriyor. Mustafa uzaklaştırdı. Selami ikinci yarıda kademesinde bir duvar gibi takımını rahatlatmaya devam ediyor. Murat girdi araya. Eren kontratak fırsatı. Murat'a bıraktı. Murat ara pası. Yine kaptan. Yine Emre. Yine takımını ipten alıyor. Murat'ın ortası. Müthiş bir müdahale kademeden. Koray. Kademe karşıladı Alican. Seken topu kontrol etti. Sefa hemen geldi önüne. Geriye. Emre. Yükselmedi ama Hasan yükselirken ona dokundu. Kalecinin biliyorsunuz ceza sahası içinde dokunulmazlığı var. Hasan kötü yerde kaldı. Umarız ciddi bir problemi yoktur. Serbest vuruş kullanılacak. Hemen kullanıldı. Selami, Mesut. Önünde Samet var. Çizgiye pası.
Pardon pardon.
Emre kullandı taç atışını. Adaşı Emre kaptan. Ozan. Selami. Onun ortası. Süleyman unutturdu kendini. Kaleci kalesinde değil. Mustafa. Selami bu topa da dokunmayı başardı. Emre Murat'a çarptırdı. Dışarıya gidiyor.
Kanka yok lan.
Samet. Ara pası güzel Sefa. Bıraktı Süleyman. Sefa içeriye, kale boş ama. Kademe.
Yazıklar olsun size ya.
Kaptan Emre. Ona yapılan müdahale serbest vuruş.
Kırmızı.
Tehlikeli bir nokta. Öldürücü sol ayağını bakalım Emre bu kez kullanabilecek mi? Selami vurdu Mustafa. İki güzel hareket.
Hadi abi korner hadi. Gitmeyin gitmeyin hadi. Hadi hadi 4 hadi. Hadi 4 geldi. Samet yazsın Samet.
Yerden. Kaptan istediği gibi dokunamadı. Samet sağına çekerse tehlikeli olur. Kale vuruşu.
Sağa çekse Samet'in topa girmesi lazım abi.
Koray. Soğukkanlı bir hareket ama Sefa'nın yaptığı müdahale serbest vuruş. Büyük bir hata Alican. Orada inanılmaz müdahale Mesut'tan. Gökay dışarıya. Samet iyi bastı freni.
Samo.
Ozan indirdi Süleyman'a. Süleyman çekti sana. Vurmadı. Ara pası.
Abi niye pas vermiyorsunuz ya?
Mustafa uzun bir kale vuruşu. Ters bir kafa. Sam. Kalesinde dikkatli. Eliyle hemen başlattı Süleyman. Kafasıyla kontrol etti. Omzuyla verdi pası. Sefa ayağının altından kaçırıyor. Maçı bitirebilirdi Sefa. Emre bu topa da ayak soktu. Samet sakladı. Samet. Samet bıraktı Sefa. Sefa attı. Fark 2'ye çıktı. İkinci yarıdaki ilk gol mücadelenin son dakikalarında geliyor.
3 dakika uzatma. Karşıya alalım. Hadi Ozan.
Ozan araya girdi ama kaleye yönelmedi bu top. 3 dakika. Alican vurdu kafayı. Dışarıya iyi yükseldi. İyi de vurdu ama dışarıya. 3 dakika halı sahalar için uzunca bir süre. Kaç dakikada kaç gol olacağını bilemezsiniz. Murat müthiş sıyrıldı. Arada pası. Serbest vuruş.
Neyse bunlar bilerek yapıyorlar.
Alican kullanacak serbest vuruşu. Arka direğe. Herkes aşıyor bu top.
Hey hey hey. Rahat Süleyman rahat. Şimdi şimdi.
Süleyman ara pası. Ozan atladı. Samet dokunamadı. Mustafa eliyle uzun bir top. Sefa. Alican. Eren göğsüyle aldı önüne. Sefa bu topa dokunmaya başardı. Ozan önüne alabilir mi? Gazi. Eren sağ çapraz vurmadı. Ayağa kaydı düştü. Top onda, devam edecek mücadele. Eren çizgiye Emre. Eren önünü alamadı Mesut. Çok kritik bir dokunuş.
Koray uzun bir top Alican. Fark 1'e iniyor. Son dakikalarda fark 1'e indi. Nefes nefese geçen mücadele. Büyük Camili Köyü bırakmadı.
Biter biraz da. Geç başladı ya.
Samet uzattı ileriye. Doğrudan dışarıya.
Son bir dakikası falan var.
Hocam son bir dakika. Alican indirdi içeriye. Eren'den önce Sefa. Kritik bir dokunuş. Ozan araya gelebilir mi? Murat bıraktı.
Yapmayın.
Eren soluna çekti.
Sakın öyle bir şey.
Alican. Eren dışarıya. Ve mücadelede son düdük geliyor. Kıran kırana geçen maçta 3 puanı Alsancak kazanıyor. Büyük Camili Köyü bırakmadı maçı ama son dakikalarda buldukları gol onlara yetmedi.